İyi akşamlar efendim. Erken Baskı'ya hoş geldiniz. Yine alternatif gündemimiz ve önemli konuklarımızla birlikteyiz. Bugün geleceğimizi konuşacağız. Çünkü gelecek kaygısı en önemli sorunlardan bir tanesi. Üstelik hayata yeni başlayanlar için değil, hepimiz için geçerli bu. Özellikle de ekonomik krizi yaşarken ve stüdyomuzda Türkiye Fütüristler Derneği Başkanı Ufuk Tarhan var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, e, Futurist, Future gelecekten geliyor değil mi?
Evet, evet.
Türkiye Gelecekçiler Derneği mi demek oluyor bunu şimdi tam çevirebilirsek?
Ee, yani evet öyle diyebiliriz. Gelecekle uğraşanların derneği. <laughs>
Peki, gelecek kaygısı malum. Özellikle ekonomik krizle birlikte bu kat be kat arttı. Üstelik sadece hani üniversite, artık gelecek kaygısı ilkokul çağında başlıyor. Bir koleje, iyi bir okula girer miyiz? İşte maddi durumu olmayan burslu girebilir miyiz? Fen lisesi, oradan üniversite sınavları diye devam ediyor. Üniversiteden sonra işte artık iş güç e, kaygısı, açılan büyük şirketlerin sınavları, meslek seçimi derken hayatımız bir yarışma içerisinde geçiyor. Peki siz dernek olarak insanları geleceğe nasıl hazırlamayı planlıyorsunuz?
<clears throat> Şimdi biz dernek olarak insanları geleceğe hazırlamaktan öte ilk önce bir gelecekle ilgili algılarını ve tariflerini bozmaya çalışıyoruz.
Süper.
Çünkü gele, bu söylediğimiz zaman, yani geleceğe hazırlanmak dediğimizde hepimiz varsayıyoruz ki orada bir gelecek oluşmuş, bizi bekliyor. Biz de ona doğru hazırlanıyoruz. Biz bir kere buna itiraz ediyoruz. Diyoruz ki öyle bir, bizi bekleyen gelecek yok. O geleceği biz oluşturuyoruz. Oluşturmak zorundayız. Ee, teknolojiyi, aklımızı, bilgimizi kullanıp e, gelecek tasarlamayı becermeliyiz. Yani bugüne kadar biz bunun böyle olduğunu farkında değildik. Ee, gelişen iletişim, yaygınlaşan iletişimle artık farkındalığımız, aklımız, aklımızı kullanabilme yetkinliklerimiz de yükseldi.
Tabii.
Dolayısıyla fark ediyoruz ki aslında işte geleceği görmek, tahmin etmek falan bunlar çok da öyle akla yat değil.
Değil.
E, dolayısıyla biz bir kere önce oradan başlıyoruz. Yani gelecekle ilgilen değil, etkin olabilir, olmak zorunda.
Yani kendin şekillendir demek istiyorsunuz.
Evet, tamamen.
Şimdi benim e, üniversite dönemlerimde iktisat, ekonomi ve işletme modası vardı. Bu herhalde bir uzun, sanki onun dışında üniversite veya meslek yok. İnsanlar sana bunu istiyor musun, istemiyor musun? Bankacı, şucu bucu olacaksın mı, olmayacaksın mı diye bile sormadan işte kursların en popüler e, konuları buydu.
Evet. Evet.
Üniversitelerin en popüler bölümleri buydu. Bir anda puanları arttı.
Evet.
Şimdi nedir bilmiyorum son moda ama e, bu neye göre belirleniyor? Nerede olan ihtiyaca göre mi? O sektör o dönem iyi mi para kazandırıyor? Ya da biliyoruz.
Ya tabii ben de mesela o modaya uyup ekonomist <laughs> olanlardan bir tanesiyim. Sadece ekonomistlik hoştu linguistik olarak. Öyle seçmiştim. Şimdi aslında şöyle bir geriye çekilip dönemlere bakarsak E, göreceğiz ki insanlar e, bir takım e, teknolojiyi kullandıkça, bilgiyi paylaşabildikçe ve bunlardan yeni anlamlar üretebildikçe e, belli dönemler geçiriyorlar. Yani işte tarımı geçirdik. E, tarımdan, tarlalardan çıktık, mavi giydik, önlükler giydik, fabrikalara girdik, sanayi devrimi yaşadık.
Evet.
Oradan çıktık veya kurumsal alanlarda çalıştık falan.
Hı.
Şimdi esasında o kriz dediğimiz sıkıntı, gelecek kaygısı duyduğumuz dönem aslında yeni dördüncü bir çağa geçişimizin türbülansı.
Anladım.
Onun sancısını çekiyoruz.
Peki neler popüler olacak? Eminim bizi izleyen gençler, veliler, herkes merak ediyordur. Geleceğin meslekleri.
Ee, geleceğin meslekleri diye bir şey olabilecek fakat yani alan artık önemli ve bir alanda uzmanlaşmak çok önemli.
Yani yeni kollar açılacak mı?
Yani meslekler baştan aşağı dönüşecekler. Yani ileri seviyede danışmanlık haline gelecek. Ne diyorum? Mesela doktor dediğimiz en hani beylik, herkesin bildiği bir meslek.
Evet.
E, hekimlik dediğimiz şey eskiden derlerdi ki işte bir hekim elle muayeneyle yüzde otuz teşhis koyabilirse çok iyi doktor diye bilinirdi. Şimdi bir doktora gittiğimizde ne oluyor? Gitmeden önce bir sıvı veriyoruz, bir yerde bir şeyimize bakıyorlar, bir yerimizde bir doku veriyoruz filan falan.
Tepeden tırnağa seni incele.
Daha biz hiç doktor görmüyoruz. Onları bir takım robotik sistemler ölçüyor, biçiyor bilmem ne. Bir kağıt alıyoruz, sonra bize onu yorumluyor. Belki birazcık dokunuyor filan, bir şeylerden bakıyor ama neyi?
Hı hı.
O teknolojik çıktıları yorumlamayı ve bizimle duygusal olarak, manevi olarak bağ kurabilmeyi biliyor.
Doğru.
Bütün meslekler böyle dönüşecek ve hepsi.
Yani yeteneklerle mi doğru orantılı hale gelecek?
Ee, tabii, tabii.
Yani kişisel bir e, mesleğe.
Kesinlikle, yani bu çağ, şimdi hani dördüncü çağa geçiyoruz dedik ya, adı sibernasyon.
Evet.
Teknik adı bu. Yani robotlarla
E tabii. Şimdi eskiden bankada kuyruk beklerken şimdi gidiyoruz internetten işimizi hallediyoruz.
ha,
Bu da birkaç veznedarın işsiz kalması demek, atıyorum. Ya da banka şubesi elemanının.
çok.
<laughs> Yani e, e demek ki bu sektör e, eleman bakımından küçülecek.
Evet.
Ne büyüyecek, gelişecek onun yerine?
İş çeşitliliği. Yani şimdiye kadar biz yirmi senedir kurumsallaşmış, kalıplaşmış, formatlanmış işlere giriyorduk. İş bulmak gibi bir güdü vardı. Bundan sonra iş kurmak, iş arttırmak olacak, yaratılacak ve her meslek dönüşecek dedi ki her mesleğiyle entegre olacak.
Yani yaratacağız.
Yani doktor da yüksek teknoloji algısı, bilgisi ve kullanıcısı olacak. Mimar da, sosyolog da, psikolog da. Şimdi mesela sosyorobotlardan bahsediliyor. Demin onu diyordum. Dördüncü çağın adı sibernasyon ya, daha teknolojik ve teknik anlamda. Bir de anlam çağı deniyor. Yani artık bundan sonra önemli olan anlamlandırmak. Çünkü her şey bizim elimizin altında. Yani bilgi bir tuş kadar, bir mouse kadar yakınımızda, uzak değil.
Doğru.
O zaman bizim üzerimize düşen ne? Teknoloji var, bilgi var, akıl da var. O zaman bundan en yararlısını bulmayı becermemiz lazım. Bunu en iyi yapanlar hangi sektörde olursa olsun ilerleyecekler.
Anladım. Bizim sektörde de ben tüyoları sizden alacağım ama <laughs> önce e, sizlere sorduk efendim. Sizler gelecekte neler bekliyorsunuz, nelerden korkuyorsunuz? E, acaba gelecekle ilgili kaygılarınız var mı? Daha sonra bunları Ufuk Tarhan'a çalışacağız.
Gelecek kaygısı taşıyor musunuz?
Gelecek kaygısı tabii.
Evet, tabii ki her insan gibi ben de.
Üniversiteden mezun olduktan sonra hiç kaygısı taşımıyorum. Çünkü bölüme güveniyorum en azından. Yani sosyoloji okuyorum şu anda.
Evet.
Hazırlıktayım. Ee, bu sene dil öğreniyorum.
Evet.
Yani sonuçta akademik bir kariyerim. Üniversitede kalmak pek zor olmayacak gibi. Bu kadar. Pek kaygım yok açıkçası.
Taşıyorum.
Gelecek kaygısı tabii ki taşıyoruz.
Ö S S'ye hazırlanıyoruz. Zor bir dönem geçiriyoruz. Bunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. İnanın başka hiçbir şey düşünemiyoruz yani.
Hayır.
Taşımıyorum.
İster istemez taşıyorum.
Taşıyoruz tabii ki.
Peki neler?
Neler kaygı? Gelecek kaygısı sonuçta hani gençlerin ileride ihtiyaçları ne olur? Para.
Ben taşıyorum.
Ben varım.
Herkesten daha fazla var. Çünkü biz şu an üniversite öğrencisiyiz ve hani e, okuduğumuz bölümün e, işini yapmayacağız.
Tabii ki var. Ee, eğitime yatırım yapıyoruz ama kendi alanımızda çalışma imkanımız olmadığı için hani iş alanları kısıtlı.
Yani bütün var.
Diş hekimliği öğrencisiyim. Ben diş hekimliği okuyorum. Bu nedenle gelecekte diş hekimlerinin durumu nasıl olur? Bu konuda hani kaygılarım var. Bu mesleği seçtim ama ilerisinde ne olur bilmiyorum.
Gelecek var mı?
Ee, gelecekle ilgili planlarım vardı. Öğrencilik zamanım ilgili planlarımın hiçbirinin tutmadığını gördüm. O yüzden artık plan yapmıyorum.
Gelecekle ilgili planlar tabii ki her insanın olması gerekir. Benim de var gelecekle ilgili planlarım. Güzel güzel bir gelecek kurmak için kendime. Ben reklamcı olmak istiyorum.
Evet.
İşte ama işletme okuyorum, onun var. Hani sözel seçemediğim için eşit seçtim, ondan dolayı işletme seçtim. Yani isteğime göre seçemedim. Büyük ihtimalle olabileceğimden de emin değilim hiçbir şey ama sonra İngilizce sorunu yaşıyorum.
Gelecekle ilgili şu anda plan yapamaz hale geldik.
Neden?
Ee, neden? Ee, günümüz şartlarında, işsizlik koşullarında sektörde çalışıyorum. Her an herkes işini kaybedebilir. Ee, şu anda Türkiye'nin gidişatı, yani bu konuda bunları düşünüyorum.
Hukuk talebesiyim. İyi bir avukat olup hoş şeyler yapmak istiyorum.
İlk önce tabii şu anda bulunduğum işime daha bir kariyer yapmak. E, tabii e, herkes gibi ben de daha yüksek maaş kim almak istemez? Tabii evlilik.
Planlarım neler? İyi bir iş, evlilik. Bunlar farklı bir planım yok. Daha sonra kariyer.
Ben şu an radyo televizyon okuyorum. Radyo televizyon okuyorum ama iki senelik okuyorum. Onlar ne bitecek tabii ki bilmiyorum. Ee, ister istemez kaygılarım var.
Evet, ilginç, gençlere baktığınız zaman birkaç tanesi e, okuduğum bölümde nasıl olsa çalışamayacağım diye baştan kabul etmiş. Ya puanı orayı tutmuş, hani ya hasbelkader girmiş.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani hayat üniversiteden sonra mi? Ya da ne bileyim otuzların ortalarında biri kariyerinden memnun veya tatmin olmuş değilse yani kurgulayabilir mi?
Tabii her an hiçbir şey için geç değil. Yeter ki ne yapmak istediğimizi bilebilelim.
Ve e, aslında şöyle bir problem var. E, hayata bir proje gibi bakmayı becermek lazım.
Hı.
Yani e, kesin yani hani e, biz bir işlerde başarılı olduğumuz zaman hedefi ne kadar net koyabilirsek, o hedef için kaynakları, e, paydaşlarımızı, ailemizi, eşimizi, dostumuzu neyse yani e, ya da şirketteki e, çalışanları ne kadar paralel götürebiliyorsak o kadar başarılı oluyoruz.
Ya da kendine, şirket gibi değil mi?
Çok çalışıyoruz, disiplinli oluyoruz ve proje dediğimiz şeyi uygularsak oluyor.
Doğru.
E peki hayata niye böyle bakamıyoruz da teslim olunuyor? Yani onu yapamıyorum, bunu edemiyorum. Ama çok zor ki, ama Türkiye, ama kriz var ki, ama ben bunu bir hep bekliyoruz. Yani dikkat ederseniz biz hep bir edilgen haldeyiz. Mesela denir, e, anahtarı, e, anahtar kayboldu. Yani anahtarı kaybedersin, anahtar kendi başına kaybolmaz.
Ha, evet.
Ya da işte bardağı, bardak düştü. Bardağı düşürürsün.
Düşürdüm değil.
Yani hep bir şey bize oluyormuş gibi değil işte. Yani e, bu zorluklar herkes için zorluk.
E şimdi görüyorsunuz bakın e, bir gencimiz bakıyor, dişçilerin geleceği ne olacak bilmiyorum diyor ama bakıyorsun üç kuruşa birinin yanında çalışan asistan dişçi de var.
Evet.
İşte trilyonlar kazanan, klinikler kuran, zincirler kuran, kendini ne bileyim bilmem ne dişi alanında geliştirmiş dişçi de var. Yani bunların hep yöneticide.
Onu söyleyeceğim. Yani hepsi aynı yerden çıkıyor. Şimdi bir mesleğimin ne olacağını bilmiyorum demek çok önemli bir şey. Ha bir şey bilmiyorum diyorsan o zaman bak ne güzel bilebileceğin şey senin için açık. Gir bir bak, mesela ben işte bir takım seminerler veriyorum.
Onu soracağım. Şimdi e, insanları geleceklerini olumlama diye bir şey yapıyorsunuz bir kere.
Evet.
Yani ki elimizi kolumuzu bağlamayalım. Hani ben artık bu olumlu düşünce gücüne de biraz karşıyım. Sadece olmaz, onu bir eyleme koymak lazım.
Ha.
Sizin böyle e, seminerler verdiğiniz bir e, ufak bir kuruluşunuz var.
Evet.
Sizin isminizi de internetten bulabilir. İzleyicilerimiz Ufuk Tarhan'ı ararsa bulacaklardır nereden bahsettiğimi.
Evet.
Hangi seminerler, hangi konu başlıklarıyla siz insanları ve özellikle hangi yaş geleceğe hazırlayıp gelecek kaygısından arındırıyorsunuz?
Her yaş grubuna açık. Yani seminerlerimize herkes gelebiliyor ama genellikle otuz yaş civarında, kırk otuz yaş civarında, hatta gençler de var ama orada bir öbeklenme olur.
İlginç. İnsanlar herhalde hasbelkader bir işlere girmiş, sonra mutlu olmamış, bunu değiştirmeye çalışıyor.
Evet, yani yükselmiş, şimdi ne yapabilirim? Artı hani şeyin yani kaybedebilir, yetmiyor.
İşini kaybedenler olan.
Yani bir hayatında bir aşama kaydetmesi gerektiğini hissediyor. Bu genel olarak gelecekte kullanabilecekleri nitelikli bilgi vermeye çalışıyoruz. Demin söyledik ki hayatı proje gibi yaşamak lazım, planlamak lazım.
Hı hı.
Gelecek planlaması veriyoruz. Yeni nesil, çoklu yeni nesil yönetimi veriyoruz. Birçok iş yerinde, ailede, toplumda nesiller arasındaki fark iyice çoğaldı ve açıldı. Dolayısıyla bunun yönetimiyle başa çıkmakla ilgili bir seminer dizimiz var. Sosyal medyanın akıllı kullanımını verelim. Çok önemli.
Evet, onu ben de Işık Üniversitesi'nde vermiştim.
Ee, evet, herkes.
Hani medyaya kritik yaklaşım, hani sanki medyada olan her şeyi, medyanın sizi kullanmasını engellemek, en azından bu bile başarı.
Ee, yani özellikle de sosyal medya dediğimiz sosyal ağlarla ilgili kesim e, gelecek on, hatta bundan sonraki bir iki yılın e, müthiş parlayan yıldızlarını.
Bizim sektörde neler olacak Ufuk Hanım?
E, sizin sektörde de e, gençler biliyorsunuz çok, e, şimdi televizyon kanalındayız ama televizyon seyretmiyorlar.
Ama televizyona çıkmaya çok meraklılar.
E, e, televizyon haklılar mı onu bilmiyorum. Öyle bir gözlemim yok ama siz...
Öyleler. Yani bize gelen çok çok iyi eğitimli veya çok nereden bu işi yapmak isteyen insanlardan önce o merakı görüyoruz.
Yani evet, kitlelere ulaşmak bir merak olabilir. E, fakat daha çok televizyon, online ve değişik alanlara atlayabilecekleri, internetle entegre olmuş
Yani iletişim sektörü, televizyon çok internete mi kayacak?
mobil intertelemedya diyelim hatta, yani e, yeni gelişiyor. Artık biliyorsunuz her şeye mobil cihazlardan da erişilebiliyor ve bu çok hızla gelişecek. Dolayısıyla özellikle iletişim alanındaki hani entegre iletişim dediğimiz mobiliteden, e, tele, internetten, e, telekomdan ve medyadan geçecek. Yani ulaşımını artık e, izleyeceğiz, bakacağız. E, Bu sosyal medyanın akıllı kullanımı o anlamda hem bireysel hem kurumsal işler için çok önemli, hem de marka işleri için.
Hı hı.
Ve bunun şimdi daha pek farkında değil millet. E, Çok felaket iz bırakıyorlar her yere.
Biz buradan hemen söyleyelim. İşte yeni popüler mesleklerden bir tanesi ya telekomünikasyon ve
<laughs> E, mobil intertelemedya diyoruz. Yani mobilite, e, internet, ben evet biraz uydurduk o ismi ama e, internet.
mobil internet, telemedya. Tekerleme gibi oldu ama. Nerelere okusunlar onunla ilgili mesela?
<laughs> E, ha şey teknik, aa şöyle mobil e, mobil e, cihazlar üzerinde aplikasyon, uygulama geliştirme ile ilgili sertifika programlarına hemen yazılmaları lazım.
Bilgisayar mühendisliği. Yani ve hmm, tamam.
Yani mobil cihazlar üzerinde uygulama geliştirmeyi becerenler yıldız olacaklar. Artı bu hani şimdi mesela Facebook şurası burası oranlara biraz eserekli gençler gibi filan ya da eserekli insanlar vakti çok herhalde gezinip duruyor filan, fevkalade <laughs> yanılıyorlar.
Evet.
Kısa bir süre sonra oralarda ne yapıldığını iyi kavrayan insanlar şirketlerin çok aranılan şeyleri olacaklar, kişileri olacaklar.
Yani beyin gücü de artık bizde önem kazanmaya başladı diyorsunuz.
Çok.
Eskiden böyle mesai saatleri içerisinde yapılan bir e, iş vardı.
Evet.
Hani ne bir mesai gücü vardı. Ama şimdi galiba beyin gücü ve yaratıcılığın anlamı büyüyor.
Yani alın teri değil, akıl teri artık önemli.
Aa güzel. O sembol de güzel olmuş.
Evet, akıl teri daha önemli ve şimdi esasında biraz da umut verelim. Gençler hani herkes geleceğe umutsuz bakıyor olacak falan deniyor ya.
Evet.
Aslında şimdi tam Türklerin zamanı. Biz biliyorsunuz, biz biliyorsunuz çok fazla böyle çalışalım aman atlayalım zıplayalım bilim, ilim, irfan falan meraklısı bir millet değiliz.
Kurnaz.
E, ten, tembeliz, araştırmalarla da sabit, dünyanın en tembel dördüncü <laughs> milletiyiz.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Birinci Yunanistan mı çıktı?
Olduğunu bilmiyorum. Geçen gün televizyonda ciddi bir kanalda veriliyordu yine.
Hı hı.
E, dördüncüymüş. E, spor konusunda da en tembel birinciyiz. Yani böyle biz biraz lapacı bir e, halimiz olan bir milletiz. Şimdi internet bunun için müthiş bir fırsat.
Evet.
Oturduğumuz yerden her şeyi yapabilir, ulaştırabiliriz. E, ve yeni yeni dünyada da internet üzerinden olacak. Yani bir de mesela size demin sibernasyon dedim, hani anlamlandırma çağı dedim. Bir de internet ekonomisi çağı deniyor. Yani dolayısıyla her işin e, ticari ticarete dönüşmesi muhakkak internet veya internet odaklı olacak.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla tam da işte bizim gibi pillere, yani böyle oluşmuş bir şeyleri modifiye etme, o konuda yaratıcılığı, pratik zekası çok gelişmiş bir halimizin olduğu belli. Tam bizim zamanlarımız. Zaten onun için biliyorsunuz Facebook'ta dünyada resmen, yani Amerika, İngiltere ve biz.
Evet. Ve biz, değil mi?
Avrupa'da internet nüfusu olarak bir şey tutuyoruz, kalabalıklık.
Demek ki yatkınız bu işe. Bizler için ümit var efendim.
Çok.
Yeni e, iş dalları, iş kolları da var. Ufuk Tarhan'a az sonra yeniden döneceğim ama önce